Merhaba arkadaşlar. Yönetim organizasyon programlarının birinde daha sizlerleyiz. Bugünkü sohbetimizde kurumsal yönetimden söz edeceğiz. Globalleşme ile birlikte birçok işletme artık yalnızca pay sahiplerine değil, aynı zamanda tüm paydaşlarına karşı sorumlu olmak zorundadır. İşletmeler devamlılıklarını garanti altına almak için finansal piyasalara, çalışanlarına, müşterilerine, tedarikçilerine ve topluma karşı şeffaf, adil, sorumlu ve hesap verebilir bir yönetim biçimi olan kurumsal yönetime sahip olmalıdır. Bu programda kurumsal yönetim kavramını açıkladıktan sonra kurumsal yönetim ilkeleri ile dünyadaki ve Türkiye'deki uygulamalarına değineceğiz. Programımız süresince kurumsal yönetime ilişkin sorularımızı konuğumuz Doçent Doktor Zümrüt Tonus cevaplayacaklar ve konuya ilişkin açıklamalarda bulunacaklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
2000'li yılların başlarında Enron skandalını, ardından WorldCom gibi dev şirketlerin yani bir gecede yok olup gittiğini, bu gelişmelerin kurumsal yönetim kavramının gündeme gelmesine neden olduğunu ve sonucunda şirketlerdeki yönetim ve denetim aksaklıklarının ard arda ortaya çıkardığını biliyoruz. Şimdi bize öncelikle bu olumsuz değişimin temel nedeninden söz eder misiniz?
Tabii ki hocam. Evet, haklısınız. Dünya çapındaki bu şirket skandalları kurumsal yönetim kavramını çok popüler hale getirdi. Kısaca bu skandalların özünde yönetim faaliyetini yerine getiren yöneticilerin şirketleri asıl hak sahibi olan hissedarların yararına değil de bireysel çıkarları yararına yönetmeleri vardı. Hissedar ve diğer menfaat sahiplerinin, ki biz yönetim literatüründe menfaat sahiplerini paydaşlar olarak nitelendiriyoruz, şirket yönetimlerini bu tür davranışlardan alıkoyacak yeterli denetim imkanlarından yoksun olması, yöneticilerin bu davranışları için uygun bir zemin hazırlamaktaydı. Şirketlerin hissedarlarına ve diğer menfaat sahiplerine en yüksek yarar sağlayacak biçimde yönetilmelerini amaçlayan kurumsal yönetim veya İngilizce deyimiyle corporate governance iş dünyasında çok önem verilen konulardan biri oldu.
Peki corporate governance kavramının tam karşılığı kurumsal yönetim midir?
<laughs> Evet, tam karşılığı olarak kullanılıyor olmasına rağmen corporate governance kavramı tam çeviri olarak Türkçe literatüre geçmediği bir vurgulamakta fayda görüyorum. Literatürde kurumsal yönetişim olarak da kullanılmakta kurumsal yönetim. Hatta anonim şirket yönetişimi olarak ifade etmek belki biraz daha Türkçe'ye uygun hale getirmiş olacak kavramı. Sözlük anlamı olarak corporate anonim şirketi ifade etmekte. Governance ise management yani yönetim teriminden farklı olarak yönetişim anlamında kullanılmakta. Türkçe işletme yönetimi literatüründe yeni bir kavram olan yönetişim ise yönetim, iletişim ve etkileşim kelimelerinin birleşiminden oluşan bir anlam taşımaktadır.
Taşımaktadır da yönetimciler yönetim kavramını yani başkalarıyla birlikte ve onlar vasıtasıyla bir amaca ulaşma olarak tanımlar. Şimdi bu durumda ya nedir bu yönetişim ve yönetim faaliyetinden farkı nedir?
Yönetim literatüründe kullandığımız yönetim belli amaçlara ulaşmak için yapılan planlama, organizasyon, yöneltme ve denetim faaliyetlerinin yerine getirilmesini ifade ederken yönetişim yani governance bütün bu faaliyetlerin yerine getirilmesinde paydaşların çıkarlarının örgütsel amaçlara ne şekilde yansıtılacağı ve ne şekilde tatmin edileceğiyle de ilgilidir. Görüldüğü gibi kurumsal yönetim, yönetim fonksiyonlarını da içeren ancak bununla sınırlı olmayan bir kavramdır. Sizin de belirttiğiniz gibi globalleşme ile birlikte birçok işletme artık sadece pay sahiplerini değil, aynı zamanda tüm paydaşlarına karşı sorumlu olmak zorundadır. İşletmeler sürdürülebilirliklerini garanti altına almak için finansal piyasalara, çalışanlarına, tedarikçilerine, müşterilerine, topluma karşı şeffaf, adil, hesap verebilir ve sorumlu bir yönetim biçimine sahip olmak zorundadır. Bu yönetim biçimi de kurumsal yönetimdir.
Evet. Menfaat sahiplerini paydaş olarak nitelendirdiniz ve paydaş kavramından da sıklıkla söz ettiniz. Şimdi bu konuda en bilinen tanımlama Freeman'ın paydaş tanımı. Yani örgütsel amaçların başarılmasını etkileyen veya başarısından etkilenen bir grup ya da kişi. Bu noktada kurumsal yönetim açısından yani menfaat sahipleri ya da paydaşları aynı biçimde mi tanımlamalıyız?
Evet, aynı biçimde tanımlayabiliriz. Hatta Freeman'ın Evan'la birlikte yaptığı bir tanım da daha ayrıntılı ve aynı zamanda kurumsal yönetim ile ilişkisini açık biçimde ortaya koymakta. Bu tanımda paydaş, işletme faaliyetleri sonucunda hakları çiğnenen, veya korunan, diğer bir ifadeyle işletme ile ilişkilerinden yarar sağlayan veya zarar gören kişi veya gruplardır. Paydaş yaklaşımına göre işletme içinde yer alan çalışanlar ve yöneticiler ve pay sahipleri iç paydaşları oluşturmakta. İşletmenin dışında yer alan müşteriler, tedarikçiler, dağıtımcılar, rakipler, devlet, medya gibi kişi veya gruplar ise dış paydaşları oluşturmaktadır. Kurumsal yönetim paydaşlardan öncelikle yöneticileri, yönetim kurulunu ve pay sahiplerini ve bunlar arasındaki ilişkileri incelemektedir. Ayrıca anonim şirketin diğer paydaşları ve toplumla olan ilişkisi de kurumsal yönetimin ilgi alanına girmektedir.
Evet, girmektedir ama Türk Ticaret Kanunu hukuki yapıları itibariyle ferdi mülkiyetten komandit şirkete, kooperatiften anonim şirkete kadar ya 7 farklı işletme türü tanımlamakta. Kurumsal yönetim kavramında vurguladığınız, yani anonim şirket olma durumuna takıldım. Yani bir yasak <laughs> ya da engel mi var? Veya anonim şirket olmamak suç mu?
<laughs> Hayır, tabii ki değil.
Yani anonim şirket olmayan işletmeler kurumsal yönetim uygulayamaz mı?
Şimdi bu işletme türleri arasında yönetim kurulu oluşturma ve genel kurul toplantısı yapma zorunluluğu olan iki tür şirket var. Bu şirketlerden bir tanesi anonim şirket, diğeri ise kooperatifler. Sayıları da anonim şirketlerin yaklaşık Türkiye'deki sayısı 35 bini bulmakta. Bu oranda tüm işletme sayısına baktığımızda %2 gibi küçük bir rakama denk geliyor aslında. Anonim şirketler sermaye ortaklıkları içinde sermaye unsurunu ön plana çıkaran kişisel özellikler yerine pay ekseninde yapılan ortaklıklardır. Anonim şirketi yatırımlar açısından cazip kılan özellik de işte zaten bu pay ekseni olmasıdır. Gerçek anlamda bir ortaklığın çıkardığı menkul kıymetler küçük yatırımların büyük projelere dönüştürülmesi bakımından en etkin araçlardır. Kuşkusuz ki yatırımların anonim şirketlere yöneltilebilmesi için anonim şirketlerin güvenilir bir yatırım zemini oluşturması gerekmektedir. Kurumsal yönetim anonim şirketin bir kurum olarak örgütlenmesi ve anonim şirketin güvenilir bir yatırım ortamı oluşturması açısından çok önemli bir kavramdır. Ancak sadece Anonim şirket için değil, tüm işletme türleri için kurumsal yönetimin ilkeleri çok önemli bir yol gösterici durumundadır. Hatta sadece sermaye piyasasında işlem gören anonim şirketler değil, kamu iktisadi teşebbüslerine yönelik olarak da OECD'nin çıkarmış olduğu kurumsal yönetim ilkeleri mevcuttur. Ayrıca ekonomik kalkınma açısından taşıdıkları büyük önem nedeniyle vurgulamakta fayda görüyorum. Aile şirketleri de kurumsal yönetim konusunu kapsamlı olarak incelemektedir.
Peki kurumsal yönetim ilkeleri olarak söz ettiğiniz şeffaflık, adillik, hesap verebilirlik ve sorumluluk ilkelerini biraz açabilir miyiz?
Tabii ki kurumsal yönetimle ilgili düzenlemeler adillik, şeffaflık, hesap verebilirlik ve sorumluluk olarak adlandırılan dört temel ilke üzerinde toplanmıştır. Adillik ilkesi şirketin yönetiminin bir bütün olarak hak sahiplerine karşı eşit davranmasını ifade etmektedir. Bu ilke azınlık hissedarlar ve yabancı ortaklar da dahil olmak üzere hissedar haklarının korunmasını ve yapılan sözleşmelerin uygulanmasını ifade etmektedir. Sorumluluk ilkesine geldiğimizde ise şirketin tüm paydaşlarına karşı sorumlu olmasını ifade eden bir ilkedir sorumluluk. Şeffaflık ilkesi ise şirketin mali durumu, performansı, mülkiyet ve idaresi dahil olmak üzere şirketle ilgili bütün maddi konularda doğru ve zamanında açıklama yapılmasını içermektedir. Son ilke olan hesap verme ilkesinde ise yönetim kurulunun şirkete ve hissedarlara karşı hesap verme yükümlülüğü olduğunu ifade etmektedir. Şimdi ilkeler arasındaki ilişkiye baktığımızda faaliyet öncesinde, sırasında ve sonrasında geri bildirimi ifade eden şeffaflık ilkesinin aksine hesap verebilirlik ilkesi yapılan faaliyetler sonucunda yönetim kurulunun hesap vermesini ifade etmektedir.
Etmektedir. Bu ilkeler şirketler tarafından, yani hangi tarihten itibaren temel alınarak uygulanmaya başlanmıştır?
OECD'nin koyduğu bu dört temel ilke doğrultusunda 1999 yılında kurumsal yönetim ilkeleri ortaya koyulmuştur. Pek çok ülke OECD kurumsal yönetim ilkelerini temel alarak kurumsal ilke ve kurallarına dair ulusal düzenlemelerini gerçekleştirmişlerdir.
Peki Türkiye OECD ilkelerini hemen uygulamaya başladı mı?
Evet, <laughs> Türkiye kurumsal yönetim konusunda hızlı hareket eden ülkeler arasında yer almakta. 2002 yılında TÜSİAD Kurumsal Yönetim Çalışma Grubu tarafından hazırlanan En İyi Uygulama Kodu adlı çalışmayla bu işe adım atılmış oldu. Daha sonra 2003 yılında Sermaye Piyasası Kurulu temelde OECD kurumsal yönetim ilkelerini ve bu ilkelerle birlikte dünyada benimsenmiş ve önerilen genel esasları ülkemizin kendi koşulları çerçevesinde inceleyerek tavsiye amaçlı kurumsal yönetim ilkelerini yayınladı.
Yayınladı. Türkiye'de bir şirket kurumsal yönetim ilkelerini hangi esaslar üzerinden uygulamalarına yansıtabilir?
2004 yılında Sermaye Piyasası Kurulu'nun uyum beyanı düzenlemesi ile halka açık şirketler bu ilkelere ne ölçüde uymakta olduklarını ve uymadıkları hususlar ile ilgili gerekçelerin neler olduğunu faaliyet raporlarında açıklamakla yükümlü tutulmuşlardır. Uy ya da açıkla adını verdiğimiz bir yaklaşım bu. Halka açık şirketlerin kurumsal yönetim ilkelerinin teşviki açısından bu çok önemli bir gelişmedir ve SPK ilkeleri doğrultusunda da Türkiye'de anonim şirketler başta olmak üzere pek çok şirket kurumsal yönetim ilkelerini uygulayabilir.
Uygulayabilir. Sermaye Piyasası Kurulu demişken, isterseniz biraz da Sermaye Piyasası Kurulu ilkelerinden söz edelim.
SPK ilkeleri pay sahipleri, kamuoyu aydınlatma ve şeffaflık, menfaat sahipleri ve yönetim kurulu olmak üzere 4 temel bölümden oluşmaktadır. Pay sahipleri bölümünde oy kullanma hakları ile ilgili Ortaklar Genel Kurulu'na, azınlık haklarına, temettü haklarına, hissedarlara hakkaniyet ölçüsünde davranılmasını sağlayan uygulamalar belirtilmiştir. Kamuoyu aydınlatma ve şeffaflık bölümünde şirketlerin pay sahiplerine yönelik olarak bilgilendirme politikası kuralları oluşturmaları, bu kurallara uyarak kamuyu aydınlatmaları konusunda pek çok prensip ortaya koymuştur. Dünyadaki gelişmeler ve Türkiye koşulları dikkate alınarak periyodik mali tablo ve raporlarda bulunacak bilgilerin de bir standarda bağlandığını görmekteyiz. Menfaat sahipleri bölümünde ise paydaşlar arasındaki ilişkilerin düzenlenmesine yönelik ilkeler söz konusu olmaktadır. Yönetim kurulu bölümünde yönetim kurulunun işlevleri, yönetim kurulu üyelerinin ücretlendirilmeleri, komiteler, yöneticiler ile ilgili konular ve yönetim üzerinde etkili olan Bunlarla ilgili ayrıntılar yer almaktadır.
Peki kurumsal yönetim konusunda yani Türkiye'deki gelişmeler nelerdir? Türkiye'de bu ilkeleri, kurumsal yönetim ilkelerini uygulayan anonim şirketler var mı?
Biraz önce de belirttiğim gibi Sermaye Piyasası Kurulu'nun halka açık anonim şirketlere yönelik uyum beyanı düzenlemesi, Borsa Yönetim Kurulu tarafından İMKB Kurumsal Yönetim Endeksi oluşturulması, Sermaye Piyasası Kurulu lisansı alan kuruluşlar tarafından kurumsal yönetim derecelendirme faaliyetlerinin başlatılmış olması, Türk iş dünyasında son yıllarda kurumsal yönetimle ilgili önemli gelişmelerin başında yer almaktadır. Önümüzdeki dönemde ülkemizde kurumsal yönetim ilkelerinin yaygınlaşması açısından en önemli gelişme ise yeni Türk Ticaret Kanunu'nun yasalaşması olacaktır. Tabii Türkiye'de TÜSİAD ve Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği'nin yaptığı çalışmalarda bu Türkiye'deki gelişmeyi hızlandıracaktır. İkinci sorunuzun yanıtına gelince, evet, Türkiye'de çok sayıda işletme ki özellikle İMKB 100 endeksinde yer alan şirketler kurumsal yönetim ilkelerine uymaktadır. Hatta İMKB kurumsal yönetim derecelendirme notu alan da pek çok şirket mevcuttur.
Peki son bir soru. Türkiye'deki gelişmeleri ve bu ilkeleri uygulayan işletmeleri, şirketleri dinledikten sonra Türkiye'de kurumsal yönetimin geleceği için neler söylemek istersiniz? Yani bu konuda ne düşündüğünüzü öğrenerek sohbetimizi tamamlayalım.
Tabii ki hocam. Sermaye Piyasası Kurulu tarafından kurumsal yönetim ilkeleri uyum raporunun mecburi hale getirilmesi ve yıllık faaliyet raporlarında yer verilme zorunluluğunun bulunması konuya uzak duran işletmeleri de ilgili hale getirmiştir. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda oluşturulan Kurumsal Yönetim Endeksi derecelendirmeye tabi olacak şirketlerdeki artışa ve olumlu bir düşünceyle iyi örneklerin paylaşılmasına olanak tanımaktadır. Yakın gelecekte biraz önce de belirttiğim gibi Türk Ticaret Kanunu'nun yasalaşması Türkiye'de kurumsal yönetim ilkelerinin yaygınlaşması açısından çok önemli bir gelişme olacaktır. Bu noktaları göz önüne aldığımda Türkiye açısından kurumsal yönetimin geleceğini oldukça olumlu görmekteyim.
Olumlu görmektesiniz. Peki sohbetimize katıldığınız ve kurumsal yönetime ilişkin sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, programımız süresince değindiğimiz konuları kısaca özetleyecek olursak, bu programda ana çizgileriyle kurumsal yönetimi tanıtmaya çalıştık sizlere. Bu bağlamda kurumsal yönetim kavramı üzerinde durduk. Kurumsal yönetimin ilkeleri ile dünyadaki ve Türkiye'deki uygulamalarından söz ettik. Böylece program süremizin sonuna geldik. Kurumsal yönetime ilişkin ayrıntıyı bir kez de kitabınızdan okumanızı öneriyoruz. Buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.